Kur'an'da hayır seslerinin farkında mısınız? Kella, kella, la, kella. Hayır, hayır birçok yerde. Evet, kella. Şimdi ve tuhibbunel mâle hubben cemma kella. Bakınız bir örnek verdim. Malı üst üste yığmayı çok seviyorsunuz. Yığıyorsunuz, yığıyorsunuz. Yapmayın böyle. Ne olur yapmayın böyle. Asla yapmayın böyle. Böyle Kur'an'da kellalar var. Burada da bir tanesi geldi. Uçurumdan kendini atmak üzere olan birine son uyarı. Adeta böyle. Yani hani bir görme engelli veya bir yavru, bir bebek, bir çocuk uçuruma doğru yürüyor ama önünde kendisini neyin beklediğini bilmiyor. Veyahut da intihara niyetlenmiş biri kendini atacak. Son anda yok diyorsunuz, hayır diyorsunuz. Bu sesleri öyle bilin. Kur'an'daki kella seslerini öyle bilin. Yapma. Hayır. Evet, Kur'an'da böyle sesler var, kellalar var. Neden? Çünkü intihardır. O kella gelen yerlerde yapılanlar intihardır. Üst üste yığmak ve paylaşmamak, hiç kimseyle bölüşmemek, servetin üzerine yatmak, biriktirme azgınlığı bir intihardır. Şu anda bu intihar hepimizi sardı, farkında mısınız? Özellikle bu son dönemlerde. Bakıyorum geçmişte elinde azken çoğunu verenler, çokken azını veremiyorlar. Ne oldu bize? Ne oldu bize?